Güzel bir İzmir'de bir arada olmak e, çok güzel, çok keyifli. E, maraton konusunda biz üçüncüsünü gerçekleştireceğiz ama e, bir festivalde de ilkini başladık. Ben öncelikle burada bulunan e, federasyon temsilcilerimize, federasyon başkanlarımıza, S T K temsilcilerimize, S T K'larımızın yöneticilerine, meclis üyelerimize, gazetecilerimize, basın mensuplarımıza e, ayrı ayrı saygılarımı sunuyorum. Ayrıca e, bu önemli günde yoğun programları dolayısıyla aramızda bulunamayan İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Sayın Tunç Soyer'in selam, sevgi ve saygılarını sizlere iletmek istiyorum efendim. E, gene Tunç Başkanımızın vizyonuyla İzmir'i spor kenti yapma konusundaki çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Bir pandemi süreci yaşadık. Bu pandemi sürecinde belki bir takım kısıtlılıklarla istediklerimizi çok gerçekleştiremedik ama maraton konusunda gerçekten güzel şeyler yaptık ve beraberinde de uluslararası birçok e, yarışmaya, birçok organizasyona ev sahipliği yapıyoruz. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Maraton konusunda da üçüncüsünü gerçekleştireceğiz ama e, bu üçüncüsünde E, sürdürülebilir bir dünya için koşacağız bu kez. Ayrıca e, üçüncüsünü gerçekleştirmemize rağmen ikincisinden sonra Dünya Atletizm Federasyonu tarafından uluslararası yol yarışı sertifikasını almak da bizi ayrıca mutlu etti, gururlandırdı. Demek ki gerçekten İzmir'de başarılı, güzel çalışmalar yürütülüyor, devam ediyor diye düşünüyoruz. Bununla beraber gene birçok S T K'nın da buradaki varlığıyla görülüyor ki bir sosyal farkındalık konusunda da çalışmalar yürüyor. Bu anlamda da bütün katılımcılara bu sosyal e, farkındalığı yaratacak sporcularımıza, koşacak atletlerimize ben şimdiden teşekkür ediyorum. E, ayaklarına sağlık diyorum, yüreklerine sağlık diyorum bu konudaki katkılarından dolayı. E, avantajlı bir parkur, özel bir parkur, güzel İzmir'in güzel sahilinde, e, çok güzel bir parkurda e, maratonumuzu gerçekleştireceğiz ve bu anlamda da e, bir özelliğimiz var ki ikincisini gerçekleştirdiğimiz maratonda e, en iyi maraton derecesi elde edildi ikincisinde. E, bu da bizim için bir avantaj, bir güzellik. İzmir'e ayrı bir güzellik kattı bu e, başarı. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte özellikle pandemi süreciyle beraber bu sene de gene bir takım kısıtlılıklarımız olmakla birlikte ümit ediyoruz ki önümüzdeki yıllarda bu kısıtlılıklar ortadan kalkacak ve bu e, aldığımız bu güzel değerlerle, güzel katkılarla e, Maraton İzmir'i daha güzel noktalara taşıyacağız. Uluslararası katılım anlamında, e, uluslararası atletlerin katılımı anlamında Daha da iyi olacağına eminim, inanıyorum. Keyifle koşulan bir rota. Ben de koşmaya, tamamlamaya çalışıyorum. İlk ikisini de tamamladım. Umarım bu sefer de tamamlarım diyorum. Ben şimdiden başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Herkesin emeğine, yüreğine sağlık. İyi ki varsınız. İyi ki İzmir'de bu güzellikleri yapıyoruz. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Koşarken çok mutluydum. Çok eğlendim. Yarışma, koşu çok güzeldi gerçekten. Ee, çok eğlenceli bir yarışmaydı. Ben çok keyif aldım. Zaten ödül için ben yarışmadım. Ee, çocuklar için çok eğlenceli bir aktiviteydi. Herkesi de tebrik ediyorum. Çok güzel bir şey oldu.
Çok mutlu oldum. Bayağı eğlenceli bir koşu.
Teşekkürler Tuna amca.
Burada yapılan etkinlikler çok eğlenceli ve biz çok zevk alıyoruz. Ben voleybol oynamayı çok seviyorum.
Burası çok güzel bir yer. Ee, Doğanın içinde yer alan bir yer. Çok güzel hissettiriyor insan burada yapınca. Bazen etkinlikler de oluyor. Etkinliklere katılınca insan kendini farklı şekilde hissediyor.
Gerçekten bu kadarını beklemiyorduk. Olağanüstü bir coşku var. Yani olay maraton olmaktan çıktı, bir spor karnavalına döndü, spor festivaline döndü. Ee, yani eskrimden basketbola, voleyboldan futbola hepsi var ve özellikle de e, gençler, çocuklar, kızlar, ya inanılmaz e, heyecanlı, coşkulu bir ortam var. Bütün arkadaşlarımı kutluyorum ama bu bizi gelecek için çok cesaretlendirdi. Yani uluslararası bir spor fuarına, bir büyük spor festivaline ev sahipliği yapma konusunda aklımızda birçok şey şekillendi. Ee, İzmir yine İzmirliğini yapıyor. Baharla beraber e, coşmuş durumda herkes. Çok eğlenceli, çok keyifli bir gün geçiriyorlar. Biliyorum yarın da keyifle, sağlıkla geçirecek bir maraton olacak.
Tabii Maraton İzmir'de uluslararası sertifikasına kavuşmuş oldu böylece.
Evet, evet, evet.
Ee, yarın da büyük gün bizi bekliyor olacak.
Evet, büyük gün. İnşallah hava da uygun olacak. Sabah saatlerinde biraz yağmur gözüküyor ama dilerim çok etkileyici olmayacak.
E, ve sağlıkla bitirmesini diliyorum tüm katılan sporcuların.
Son sorum olsun. Gelecek adına tabii ki gençleri görünce de farklı bir motivasyon yaşıyorsunuzdur.
Evet.
Spor ve İzmir, e, ne söylemek istersiniz? Her geçen yıl, her geçen gün çok ciddi bir ivme yakaladı.
Evet. Ya bir kere pandemi dönemi hepimizi eve hapsetti. Çocuklar eve hapsoldu. Çocukluklarını yaşayamadan iki senelerini geçirdiler. Şimdi biraz da belki onun etkisiyle e, coşmuş durumda çocuklarımız. Yani biz de onları sporla daha çok buluşturmak için, sporu kentin tüm sokaklarına, özellikle yukarı mahallelerine, arka sokaklarına yaymak için canla başla çalışmaya devam edeceğiz. Hepsi layık, çok daha iyisine layık. Biz de hiç kuşkusuz daha çoğunu yapmaya gayret edeceğiz.
Yani iyi bir havada koştuk İzmir'de. Gerçekten hava da iyiydi, parkur da iyiydi. Haftaya da Viyana Maratonu'nda koşacağım. Organizasyon iyiydi, parkur, hava şartları. Yani İzmir zaten koşulabilecek en iyi şehirlerden biri bu mevsimde.
Ee, çok keyifliyiz, çok mutluyuz. Üç, üç gündür devam ediyordu. Bugün de artık e, sonuna geldik ama önümüzdeki yıllarda daha keyifli, daha mutlu, daha çok katılımlı bir e, organizasyon gerçekleştireceğiz. Bu sene kırk sekiz ayrı ülkeden e, sporcu, atlet katılıyor. Bu da bizim için çok güzeldi. Bu da gene böyle bir e, barajı, bir engeli, bir adım daha öteye götürmüştü. Ee, ümit ediyoruz ki önümüzdeki yıllar İzmir Maratonu, Maraton İzmir çok daha keyifli, çok daha güzel, çok daha bol katılımlı ve başarılı bir şeyle elde edeceğiz diye düşünüyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Tabii ki şunu da soralım sizlere.
Evet.
E, hava olarak belki de en serin, en koşulması müsait bir hava diğer günlere baktığımızda.
Evet, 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 evet.
Diğer tarafta da siz de e, her yıl olduğu gibi bu yıl da e, koşacaksınız.
Evet, ben de maraton koşacağım.
Hazırlığınızı yaptınız, maraton koşacaksınız.
Hazır.
Bunun ayrı bir heyecanı var mı?
Evet, maraton koşacağım. Kesinlikle, kesinlikle inanılmaz bir heyecan. Çünkü hem bu organizasyonun içerisinde olmak hem de koşu, e, bu havayı teneffüs etmek kırk iki kilometre boyunca ayrı bir keyif. E, ben de işte ilk ikisinde koşmuştum. Bunda da umuyorum e, rotayı tamamlayacağım, <laughs> maratonu tamamlayacağım. Benim için her zaman ayrı bir gurur, ayrı bir keyif.
Bu sene ilk kez bir festivalle birleştirdik. E, koşumuzu taçlandırdık diyelim. E, geçtiğimiz yılda yine e, burada bir röportajda e, hatırlarsanız söylemiştik. İzmir e, maraton organizasyonu için harika bir parkura sahip. Ve ni, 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 geçtiğimiz yılda bunu taçlandırdık zaten. E, gelen Türkiye'nin en hızlı parkuru olma özelliğimiz.
iki saat dokuz dakika otuz beş saniye.
Evet, ben bugün e, şu an işte hava on altı derece, e, rüzgar yok. E, geçtiğimiz yılda söylemiştim. Bizim parkurumuzun en güzel tarafı e, her an rekor e, gelebilir. E, ve ben bugün de özellikle rüzgar olmadığı için yine iyi bir derece olacağına eminim. E, dolayısıyla çok da iyi atletler geldi. E, umuyorum yağmur yağmaz. Az az atıyor ama yağmur da yağmazsa çok güzel bir derece çıkacaktır. Çok önemli, kırk üç ülkeden üç yüz altmış yabancı sporcu var. E, bu tabii bizi çok motive ediyor önümüzdeki yıllar için. E, tabii ki çok çok önemli sporcular da var ama esas önümüzdeki yıl biz e, bu işi artık kotasız koşarak hem halk koşusunu hem e, kırk iki K'yı çok daha kalabalık bir kitleyle koşacağız.
Avrupa'dan da gelen birçok sporcu var. Evet.
Herkes gördüğünüz gibi çok mutlu burada olmaktan.
Tabii son iki yıl biraz pandeminin gölgesine geçmişti ama tabii şu anda artık pandemi de yavaş yavaş atlatıyor gibiyiz ama bu yılın bir farkı daha var gördüğümüz kadarıyla biz dört günden beri buradayız. Bir festival havasında geçiyor. Yani maraton da içine kapsayan bir festival. Dün Sayın Başkan da katıldı, ziyaret etti. İşte Handball Federasyonu, voleybol, tenis, birçok spor müsabakaları da yapıldı, düzenlendi. Bir festival sanki.
Tabii bir de kültür park alanı bizim için büyük zenginlik. Biz burada hani hangi organizasyonu yapsak gerçekten halkın inanılmaz bir katılımıyla gerçekleştiriyoruz. E tabii S T K'ların burada olması bizi çok mutlu etti. Çünkü en son baktığımda yaklaşık üç milyonluk bir bağış toplandı.
Evet.
Dolayısıyla e, biz önümüzdeki yıl bu rakamın çok da ki iki Mayıs'a kadar devam edecek. E, ben tahmin ediyorum beş milyona yaklaşacak toplanan bağış. E tabii bu sosyal sorumluluk anlamında da biz İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak bizleri çok mutlu ediyor. Bir iz bırakmış oluyoruz ve umuyorum önümüzdeki yıllarda yine bu devam edecek.
Evet, bugün e, üçüncüsü koşulan maratonda e, bir rekor daha kırıldı. E, teyit ettik e, Türkiye'nin en hızlı maratonu olduğumuzu. E, önümüzdeki dönemde de bu e, hız artacağını umuyoruz. Biz de buna yatırım yapacağız. E, inşallah. Güzel bir e, hafta sonu. İzmirliler çok mutlu. Biz de çok mutluyuz. Teşekkür ederiz.
Geçen sene iki sıfır dokuz otuz beşti. Bu sene iki sıfır dokuz yirmi yediye kadar indi.
Evet.
Böyle bir hedef var mıdır? Şu anda kadınlar Helen da geldi. Üçüncü oldu kadında. Atlet şu anda bir taraftan kadınlar da bitiriyor yarışı. Erkekler rekor kırdı. Burada ilk üçler belli oldu. Ne söylemek istersiniz?
Tabii bu e, hızlı parkur e, tüm dünyada yavaş yavaş duyuluyor ve e, atletler de buraya gelmek için çaba harcayacaklardır. Biz de o atletleri getirmek için biz de çaba harcayacağız bu- bundan sonra. E, iki altıların koşulması e, burada mümkün. iki beş, iki altı koşulabilir. E, bir beş sene içinde e, bu derecelere de ulaşacağımızı zannediyoruz.
Tabii ki İzmir'in e, açısından da çok farklı bir tanıtım gerçekleşiyor. Bir taraftan tabii ki e, turizm noktasında zaten İzmir dünyanın en önemli noktalarından biri ama spor anlamında da şu anda e, Maraton İzmir'le beraber daha farklı bir noktaya gidiyor sanki İzmir.
Evet. on dördünde başlayan bu spor festivalimizle beraber bugün de taçlandırdık maratonla beraber. Amacımız spor festivalinde önümüzdeki dönemde Avrupa'nın en büyük açık alan spor fuarı haline getirmek. Bunun için çalışacağız. Tunç Soyer Başkanımızla dün festivalde birlikteydik. Ne kadar coşkulu, ne kadar kalabalık olduğunu o da gördü ve bunun için bize talimat verdi. Bundan sonra o da uluslararası bir spor fuarı haline dönüşecek.
Çok keyifliydi. İzmir için bence şahane bir e, spor. Biz, ben iki çocuk annesi olarak her yıl düzenli olarak katılıyorum. Ya çok keyif alıyorum. Harika.
Parkur güzel. Deniz kenarı harika, ortam güzel. Bu sene çok kalabalık. Çok çok kalabalık. Bir de bu sene e, sosyal yardım amaçlı koşan çok fazla. Bu daha da güzel. İzmir farkı, İzmir keyfi, her şey çok güzel.
Parkurumuz güzel, düzgün. Ee, ekipler çok iyiydi, su noktaları çok iyiydi. Ambulansımız arkamızdaydı. Ee, Büyükşehir Belediyesi çok güzel çalışmış. Teşekkür ediyoruz.
İzmir'e yakışan şeyler. İzmir gibi bir şehre gerçekten böyle şeyler yakışıyor. Ee, dahası da olmalı. Ee, olacağına da inanıyoruz.
I love Marathon İzmir.
First of all, I like Izmir Marathon. Next year I'll come back winner.